Şimdi Santra'ya hoş geldiniz. Santra'da rakiplere karşı oynayacağız. Aslında tek başımıza oynayacağız ama bir dakika. Santra dediğim tamam, tek oynasın. Şimdi klasik maç Şampiyonlar Ligi yapalım. Finali oynayalım. Bir finali görelim. Şampiyonlar Ligi finali. Buradan kimi alalım? Almanya'dan mı alalım? Yoksa dediğim gibi şeyi mi alalım? Danimarka'dan olabilir belki. Bakıyorum kimi alsam. Normal klasiko mu yapsak acaba? Yoksa gene ben bildiğimi yapayım mı? Manchester City bir Haaland'ı görelim. Karşımıza kimi alalım karşımıza? Danimarka, Fransa'dan ya da Arap var mı bakalım? İrlanda, İskoçya, Norveç, Polonya, diğer takımlar. Dinamo Kiev. Rondom Santra değil mi zaten? Barbaros. Chelsea. Şöyle bir Liverpool'la kapışayım ben. Karşıma kimi alayım? Ha. Rastgele. Tamam. Şuraya X'e basıyorum. Bu geldi. Bir daha bastım. Köln. Ankara Gücü. Bastım, bu geldi. Karşı takım güzel bir takım gelsin diyorum ya böyle. İtalya geldi. Atletico Madrid. Nasıl? Güzel. Atletico Madrid'i görelim. Haaland mı? Aleykümselam Nice, hoş geldin. Takım yönetimine baktık. Haaland var. Grealish, Foden, Alvarez, Rodri, Kovacic. Tamam, kadroyu böyle aynı orijinal kadrosuyla devam edeceğim. Bakalım. Şampiyonlar Ligi'ne hoş geldiniz.
Excitement engulfing everyone here because it is a huge occasion.
Final maçı.
The Champions League final.
Şunlara geçmiyorum. Görelim diye.
Who's going to be crowned Club Kings of Europe?
It's Manchester City. They face Atletico Madrid, and it's coming your way next on EA TV.
Haaland'ın güzel anları. En az 5. Zaten şu an şeyiz ya, profesyonel oynamıyoruz.
It is something very special indeed to make it to a UEFA Champions League final.
Atarız gibime geliyor.
Now these two teams are intent upon tasting glory.
Haaland'la oyun başladı.
Welcome to the showpiece event on the European club calendar.
Şampiyonlar Ligi'nde.
Derek Ray here in the commentary position, joined tonight for live coverage by Stuart Robson. It is Manchester City against Atletico Madrid.
Haaland döndü, kimse yok. Oyunu açacağız.
Well, Derek, we've got some of the world's top players out there tonight.
İleri doğru. Haaland'ı gördüm.
So this has to be a great game, doesn't it?
Haaland.
Haaland!
Haaland geldiği gibi. Geldiği gibi.
First goal in this season's UEFA Champions League final.
Dakika 2. İlk pozisyon. Golü buluyor. Geleceğin efsanesi. Amatörde oynadığım için herhalde değil mi? Biraz leblebi gibi atıyor.
Well, here it is again. The through ball is absolutely inch perfect. And Haaland wasn't going to miss that one.
Haaland.
That sort of range, he was always going to score. What a well-controlled goal.
Değişik açılardan size izlettiriyorum. Kaleci güzel açmış ama olmamış. Evet.
So underway again here, 1-0 the score. Mateo Kovacic intercepted it.
Ah, kaptırdık orada. Güzel. Kayarak müdahale.
Could be dangerous.
Haaland'ı düşündü.
Can he put it away?
Olmadı.
That was going in.
Vurdurmadılar. Güzel. Baskılı oynayacağız.
Hermoso. Javi Galan. It's with Hermoso. Quick tackle, it'll be a throw.
Golden sonra daha da şey yapıyorlar ha. Atletico Madrid. Evet. Top bizde.
Good work from City to win back the ball.
Koşu yoluna.
That's a good-looking ball.
Haaland.
Well, technically offside, but not by a lot.
Offside'a yakalandık. Çizgi şeklinde çıkamamışık.
Well, that's so tight, isn't it? But on this occasion, he doesn't get the benefit of the doubt.
Haydi çocuklar.
Saul.
Alın şunu, durdurun. Evet, güzel.
Good defending in the end, and danger averted for now.
Kupa finaline hoş geldiniz. Manchester City baskısı sürüyor. Haaland koşu yoluna gidecek. Önü kademede dolu.
Potentially dangerous position for City.
Haaland orta. Haaland'a gelmiyor.
Can't to make anything of the cross.
Haaland'la bir gol daha atmak istiyorum. Güzel.
In the right place to cut out the pass. Could be dangerous.
Haaland'a geldi. Haaland döndü, vurdu ve gol.
To increase the lead in this final. Will Be stopped now.
Mortal Kombat mı? Mortal Kombat 11 var şu an.
That was given far too much space, but he saw that square on the end, and I think that's a very tidy finish.
İsterseniz 11 oynayabilirim. Mortal Kombat 1 yok şu an. Yeni çıkan yok yani. 11 istersen 11 Ultimate var.
He knows his team haven't been good enough in this game, but how does he change this?
İşte hoca üzgün. Şampiyonlar Ligi'nde 2-0 öndeyiz.
He's got to do something.
2-0 here, and the ball is moving again.
Zorluk profesyonel olarak değişti arkadaşlar. Zorluk şu an profesyonel. Gol attıkça FIFA bize hop dur dedi birader. Böyle leblebi gibi atamazsın dedi. Şu an profesyonel oynuyoruz.
Alvarez.
Alvarez. Alvarez. Baktı arkaya.
Promising sequence.
İçe doğru gitti. Vazgeçtik. Önümüz kapalı.
Ake.
Güzel. Kaçırdık adamları tek tek. Tek tek kaçırdık.
On to Grealish.
Orta gelmedi.
Disappointing clearance.
Gelmedi. İstediğimiz yere atamadık.
Well, nothing comes of it.
Baskı. Baskı, baskı, baskı.
Saul.
Alalım onu.
Hermoso.
Şu an profesyoneli hissediyorum. Adamları tutamıyorum şu an.
Morata. And pulled back.
Neyse ki onlar da kötü vurdu.
Misfiring completely.
Yeah, he's gone for power, but not the right.
Görüşürüz. Sağ ol Barbaros'cum. Kendine iyi bak.
Poor effort, really.
Dağlara taşlara vurdu Atletico Madrid. Profesyonel oynuyoruz şu an arkadaşlar. Amatör iki tane gol atınca bir üst seviyeye çekti FIFA. İyi dedi yaptı. Çünkü biraz da böyle zor atalım yani. O kadar da değil yani. Acemiyiz ama o kadar da değil. Haaland!
Manchester City here.
Haaland!
Real chance.
Haaland geldi vurdu.
And not away properly.
Olmadı. Bu sefer olmadı Haaland. Üçleyecektik Haaland.
And they can bring it out now.
Dakika 28'de büyük tehlike yaşadık.
Saul.
Atletico Madrid kalesinde tehlikeyi yaşadı.
Atletico being afforded too much room.
Tüm hatlarıyla geldiler. Son çizgiye geldi. Tehlikeli vuruş.
Morata is there. Well, plenty of power there, but in fairness, should have made the keeper work.
Oo. Çok tehlikeli geldiler. Vallahi durduramadım orada. Neyse ki gol değil arkadaşlar. Haaland'a geldi. Müthiş. Haaland döndü. İçe doğru girecek mi? Savunma müdahale etti ve topu kaybetti Haaland. Girseydi içe tehlike yaratırdı gibime geliyor. Durdurmaya çalışıyoruz. Hakem devam ettirdi.
Keeper, the tackle completely mistimed.
İkinci pozisyonda elini cebine attı ve sarı kartı gösterdi.
You would expect a booking under the circumstances. And that has got to mean a caution.
Fly Walker sarı kartı gören oyuncu.
Referee is absolutely right. He knew what he was doing there.
Arkadan sert bir müdahale, kırmızı da verebilirdi yani.
Nice looking pass.
Hop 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 hop.
Full
Kalecimiz başarılı.
but the goalkeeper did his
Gole çok yaklaştı Atletico Madrid.
Atletico's corner.
Sanırım bir oyuncu değişikliği yapacak.
Emre Belözoğlu'na benziyor adam.
Keen to take it short here.
Güzel.
Another corner.
Taraftarlar süpermiş yalnız. Şampiyonlar Ligi'nde final oynuyoruz.
Whipped in by Griezmann.
Hayır. Güzel. Kalecimiz efsanesin.
That was a fine claim.
Hemen kullandık. Diğer kaleciye doğru baskı yapıyoruz. Şu an kimse yok. Haaland dışında. Tüm hatlarıyla sağımızda yerleştik.
Hermoso. Comfortable on the ball, moving it forward here, Atletico.
Güzel. Alamadık. Zorluk seviyesi yarı pro olarak değiştirildi.
And a strong tackle.
Biraz daha değiştirin siz, fark etmez.
Grealish.
Kafasına göre değiştiriyor.
Kovacic. The challenge that was required.
Oo. Güzel. Aldık.
Trying to open them up.
Döndü vurdu. Bir daha vurdu. Tekrar vurdu.
Denied again.
Vurdurtmuyorlar. Evet. 5. denememde gol atıyorum.
And well, he might celebrate on the back of that.
Yapma ya. Geçmiş olsun.
Well, here we can see it again.
Ramil hoş geldin.
No wonder the manager is furious.
Geldiğin gibi golü attım bak.
They just have to get tighter here, deal with the danger, otherwise that's the outcome.
Teşekkür ederim.
Not good enough defending.
Profesyonelde biraz böyle pozisyon az gidince hemen dengeyi kuruyor. FIFA bu yönü iyi olmuş yani. Oyun şekline göre
Well, the action underway again. So comfortable for City returning into a trouncing.
kendini bak zorluk şimdi şu an profesyonel olarak değişti. Bilmiyorum, kameradan dolayı göremeyebilirsiniz arkadaşlar. Kameranın olduğu yerin altında çıkıyor yazı.
Well, there we have it. We're at the halfway mark now, here at Wembley.
Evet. FC 24 ilk yarıyı tamamladık. Bak şuraya şöyle yapayım daha iyi olur. Burada çıkıyor bu. Benim üstümde çıkacak şimdi. Yani tam üstümde çıkacak yazı. Evet, maça devam edelim. Performansımız gayet güzel.
So the ball moving once more, and Atletico left with a real mountain to climb in the second half.
İlk maça göre şu an profesyonel olarak oyun modumuz değiştirildi. Şimdi daha seri gelebilir Atletico Madrid. Çünkü profesyonelde biraz daha oyun sistemi değişiyor. Adamları tutamıyorum bak.
And Morata's in the vicinity.
Hoca!
By Morata here.
Korner.
And a corner for Atletico.
Manchester City kapanmaya çalışıyor. 3-0'lık skoru koruyacak mı? Atletico Madrid tüm hatlarıyla geliyor.
Played in by Griezmann. Gets it out and cleared it away.
İşte büyük tehlike yaşadık. Hemen çıkarsak iyi olur. Çok iyi. Haaland'ın koşu durdu. Haaland'a verdi ama keşke arkasından verseydi. Çok güzel olurdu ya. Haaland. Oyuncu arkadaşlarını uyardı Haaland. Güzel.
Well, it didn't happen for them in attack.
Atak yönü değişti. Rakip takıma geçti.
Rodrigo de Paul.
Güzel. Onu al artık. Sök tak. Çok sağlam geldiler.
And moving with authority.
Evet. Savunmamız kademede başarılı.
Really clever pressing.
Çok güzel. Top şu an Haaland'da. Grealish koşuyor. Haaland açı değiştirdi. Haaland oralardan vurabilir mi? Bir deneyelim. Abandı, direkten vur. <laughs> Golün güzelliğine bakar mısın? Kalecinin sırtına çarpıyor ya. Çok ilginç bir gol oldu ya. Size gelsin. <laughs> Çok ilginç gol oldu ya valla. Bak şimdi pozisyona bak.
Well, as you can see, there's not much he can do about that. He's so unlucky, but it goes down as a goal.
Bak direğe çarpıyor. Direkten kalecinin arkasına çarpıyor. <laughs> Gol olmadı diye kaleci sevinecekken sırtına çarpıp kaleci sınaması ya. Kaleci sınaması. Bence de ya vallahi billahi. <laughs> Arka arkaya oyuncu değişiklikleri. Şampiyonlar Ligi finali. Manchester City, Atletico Madrid 4-0 öndeyiz.
A lopsided contest, 4-0.
Bakalım zorluk seviyesi profesyonel olarak değişti diyor. Bakın gördünüz değil mi? Üst köşede yazıyor arkadaşlar.
Movement from Morata.
Morata geliyor.
Griezmann.
Griezmann.
And this is
Çok tehlikeli geldi ve golü yedik.
and in!
Fark 3'e düştü.
Oh yes! Exactly what they were hoping to produce.
Zorluk seviyesi değiştiği anda golü yedik.
He's delivered the goal.
Morata adeta golü yazdı. 3 gol daha atması lazım bizi yenmesi için.
Well, just watch this again.
Şampiyonlar Ligi finalinde çok güzel geldiler.
Griezmann's pass is in perfect, and he makes the finish look so easy.
Ben de tutamadım ya.
What a good goal that is.
Döndüm arkama ama tekrar izliyoruz. Abanmış ya resmen. Topun dönmesi falan müthiş olmuş tabii. Hocamız üzgün. Evet. 4-1 farkı 2'ye 3'e belki indirebilecekler mi?
Goals in plentiful supply. 4-1 currently.
Haaland orta sahada top kaybı yaşadı.
The last 30 minutes now.
Baskımız sürecek mi? Bakalım göreceğiz.
Her yoldan geliyorlar. Topu henüz alamadık. Atletico Madrid güzel top çevirdi.
Shifting through the gears, Alvaro Morata.
Hoca neyse ki kötü vurdu.
And more than a bit hopeful.
Golü yapamadı. Hoş geldiniz arkadaşlar. Yorumlarınızı, like'larınızı eksik etmeyin. Abone değilseniz de abone olursanız sevinirim. Sağ olun.
Haaland.
Haaland döndü. Çok güzel gelebiliriz. Ortamız boş.
Dangerous looking attack.
Dönüp geldik.
And he's
Vurduk. Kaleci.
it's come off the keeper.
Profesyonel modda maalesef kaleci artık yemiyor gol.
And problem solved for now.
Amatörde yiyordu. Oyun sistemi değiştiği anda kaleci panter gibi oldu.
Bonilla. Now Griezmann. Atletico showing good width. Played into the box.
Çok tehlikeli geldiler.
Well, couldn't really direct it where he wanted.
Bir oyunculuk değişikliği daha yapayım. Guardiola'yı oyuna aldım.
And Manchester City will go to their bench.
Evet. Hızlı değişiklik yaptım. Zaten yorulmuştu. İyi de oldu yani. Dakika 69. Haaland'a geldi. Haaland. Mükemmel.
20 minutes remaining now.
Kanatlardan geliyoruz. Koşu yoluna. Haaland neredesin Haaland?
Into the penalty area.
Kimse yok mu?
A bit short with the clearance.
Grealish.
Can they put it away?
Ah. Kaçırdı onu.
Well, threat averted.
Grealish gol kaçırdı. 5 yapabilirdik.
Counter-attacking, very much an option.
Atletico Madrid geliyor.
Will it be sufficiently imaginative?
Baskı yapacağız ama.
Fine cross into the middle.
Oo, çok iyi geldiler ama
From the keeper.
Top-class reaction from a top-class goalkeeper.
istediği gibi vuramadı.
Brilliant stuff.
Bak mesela bu da yoktu. FIFA 23'te bu pozisyon da yoktu yani. Bu şekilde yavaşlatılmış ekstra görüntüler yoktu.
Griezmann tasked with taking the corner. Well, lacking just a little bit of accuracy.
Köşe vuruşunu kullandık. Ama istedikleri gibi oynamadılar. Bence şimdi bir gol daha atma şansları var.
Now, options are plenty. Did really well to get through.
Dakika 70. Kaydım.
Well, it stopped a promising attack in its tracks.
Bir sarı kart. Oradan çünkü şut çekme durumu vardı.
Wouldn't be surprised if there's a card coming out here.
Ake sarı kartı yiyor.
And yellow it is. Booking.
Yeah, he was too impatient to win The ball and probably deserved a yellow card.
Takımını
Well, no surprise there.
korumak için müdahale etti.
He's a little bit upset.
Hocamız üzgün. Oradan free kick kullanacak Atletico Madrid. Bakalım. Grealish. Hepsi dikkatli. Griezmann. Griezmann topun başında. Koke. Koke vurdu. Koke vurmadı. Griezmann. Griezmann çok kötü vurdu.
Well, not having too fine a point on it, but he's missed it.
Üstünden atladı ama istediği gibi vuramadı. Tecrübeli futbolcu. Tekrar izliyoruz. Olmadı Griezmann. Belki de farkı 2'ye düşürebilirdi. Beklediği gibi bir vuruş yapamadı maalesef. Hızlı çıkarsak belki bir kontratak şansından bir gol daha yazabiliriz. Oo, ne oldu? Kendi kendimize çarptık ya. Pas hatası.
Still trying to get forward, Griezmann.
Griezmann'ı durdurmamız lazım. Güzel.
But nothing comes of it.
Müdahale güzel. Haaland. Haaland gidiyor. Haaland gidiyor. Çok güzel. Onu gördük.
A chance here.
Alvarez. Alvarez nasıl vurdun ya?
An open position in front, you've got to say.
Alvarez yapma be.
Well, the less said about that, the better, I think.
Ruben kullanacak. Ruben gitti.
A change in the offing for City.
Ruben'i aldık dışarı. Son 5 dakika. Belki de her şey değişebilir.
Koke. Well, using the space really well.
Güzel. Müdahalemiz yerinde.
Now can they push on? A fine reading of the situation.
Haaland'a güzel pas. Kaleciyle karşı karşıya gelebilir Haaland. Haaland dokundu. Haaland. Haaland 5 yapıyor Haaland.
He's put it away!
Profesyonelde golü atıyoruz. Güzel, size gelsin. İşte Haaland. Şampiyonlar Ligi finali gerçekten renkli bitiyor.
Well, let's see this again. This is counter-attacking football at its very best.
4 farkımız var skorda.
And this is Haaland at his very best. He's composed, he shows great technique, and he just smashes it beyond the keeper.
İşte Haaland'a bakar mısın ya? Top böyle şeyli gitmiş. Falsolu gitmiş. Haaland. Çok güzel maç oldu ya.
A glut of goals, 5-1 it is.
Zorluk seviyesi tekrar değişti, göremedim.
The referee has deemed that an additional 4 minutes Are in order.
Haaland.
Haaland. A long way out here.
Haaland. Of.
Well, just centimetres over the bar with that powerful shot.
Uzaktan bir deneyim dedim ama istediği gibi vuramadı. Heh, bu iyi olmuş bak. Nerelerden nerelere gitmiş. Vurdukları analizler çok hoşuma gitti yani. Bu da FIFA 23'te yoktu arkadaşlar.
Possession ceded by City here.
Değişiklikleri görmüş oluyoruz bu şekilde. Güzel. Haaland müdahale etti.
And there it is!
Evet ve son düdük.
Manchester City, Champions League winners!
Manchester City Şampiyonlar Ligi'nde kupa finalinde kupayı kaldıracak.
Well, just the emotions out there. Joy and relief on one side, despair and heartache on the other.
Bakalım finalde değişiklikler neler olmuş göreceğiz. İyi seyirler diliyorum arkadaşlar.
But we've got the right winners here. They fully deserved it on the night.
For these players, well, it's the night of their lives. They are determined to enjoy every millisecond.
Güzel final. Finali izleyelim.
Well, they have to make the most of this, don't they? It's a great feat. What an achievement from them.
Well, they don't need to be reminded about what comes next. It's the presentation of the coveted Champions League trophy.
Well, there's some tired players out there, but what you can be sure of, they'll find some energy when they get their hands on the trophy. They'll be going mad in the next few moments.
Kaptan Walker kupayı kaldıracak.
The Champions League winners, Manchester City.
Tam arkasında Haaland. Haydi bakalım.
Well, this is what they wanted. What a moment for these players.
Kupa City'nin.
They've worked so hard to win this trophy. They've been fantastic.
And you can feel the emotion. It's natural to reflect on this final, but so much hard work has gone into the entire campaign. Memories, memories. What would a celebration be without the chance to enjoy it with your own supporters?
Well, these fans have certainly played their part, haven't they? They'll savour these moments. They've travelled far and wide to follow their team. They're loving every minute of this, and why not? They deserve it.
A performance of fire as well as ice. They held their nerve when that was necessary. And these celebrations will run long into the night.
Well, these are the moments they have to make the most of. It doesn't happen very often, does it? These are photos to cherish for years to come.
Güzel final oldu.
Brilliant stuff.
The Champions League victors, Manchester City.
Evet. Teşekkür ederim arkadaşlar izlediğiniz için. Güzel maç oldu. Bakalım bir sonraki maçlarımız neler olacak.